Hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, Chat Master oynayacağız kuzenimle.
Evet, merhaba.
E, şimdi başlayalım. Şimdi patron dün neredeydin diyor.
Bahane bul. Köpeğim hastalandı. İkisi de yalan. Korsanlar tarafından.
Kö-
Bunu diyelim. Korsanlar kaçırdı bizi.
Korsanlar Ankara'da mı?
Ankara'da mı? Kulağa tuhaf geliyor ama evet, bunu diyelim.
Kulağa tuhaf gelir ama doğru.
Ama şu anda özgürsün değil mi? Ellerinden kaçtım. O, seni tebrik ederim. Rahatsız ettiğim için üzgünüm.
Evet. Şimdi birinci bölümü geçtik arkadaşlar.
Başarıyla. Bu oyun çok güzel bir oyun. Siz de yükleyip oynayabilirsiniz.
Şimdi bu telefonu sileceğiz. Evet, bakın bunu da kazandık. Ay dur, kazandık mı? Evet, bunu da kazandık. Tamam, Night.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar oyun biraz saçma aslında ama yani yazışmaları çok güzel.
Baba diyor, babaya şaka. Aman tanrım.
<laughs> Ne? Bir kız okuldan atıldım. Nasıl? Öğretmeni dövdüm diyelim. Ya hayır. Neden? Ondan nefret ediyorum. Hemen eve gelsen çok kızım. Şaka he he. Tanrı'ya şükür. <laughs> Babanın tipine bakın.
Aynen. Şimdi öbür bölümdeyiz.
Evet.
Konay.
Heh.
Hı.
Şimdi arkadaşlar iyi.
Arada böyle challenge'lar veriyor arkadaşlar.
Ve bence eğlenceli. Şimdi bu burayaydı. Ha, bu burayaydı. Evet.
Bu da burayaydı.
Hadi. Herhalde şu ikisi yer değiştirecek. Evet.
Hı, evet arkadaşlar.
yirmi tane kalp gönderdi.
Aynen.
<laughs> Ya bu hı. Ona çıkma teklifi et.
Tatlı kız. Merhaba.
Erkeğiz herhalde bu bölümde. Ne istiyorsun?
Evet.
Seninle çıkmak. Gerçekten mi? Hayır lol. <laughs> Şaka, evet gerçekten. Ayrıca çok <laughs> takılmak ister misin? Arkadaşlar keşke evlenme teklif etseydik. <laughs> Küçücük yaşımızda evlendik. Evet arkadaşlar, şifre şöyle herhalde. Gördüğünüz üzere.
Dur şöyle.
Evet, evet, evet.
Ha dur, baştan başlatacağız şöyle.
Hadi.
Hadi. Heh.
Heh.
Hazırsak.
Arkadaşlar donuyor arada.
Aynen. Heh dur.
Ama siz donmayın, o yeter.
Oh, ha. Ol.
Heh.
Tamam şimdi olacak.
Şimdi yapalım.
Ya hadi.
Heh.
<laughs> Hadi. Evet açıldı.
Heh, evet açtık.
Oo, telefon kilidini açtık. Hadi kurcalayalım.
<laughs> Evet, şimdi connect.
He.
Ha. Bu da bir challenge.
Ulaştıracağız. <laughs> Nereye takıldı?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar başka bir yere takıldı. İşe al, iş alacağız.
İşe al.
Eleman arıyor musunuz? Hayır, bunu dersek kesin aramıyoruz falan derler. Ne yapmak istiyorsun?
Ne yapmak istiyorsun? Filler yıkama.
Hayır, aslan besleseydik.
Neden?
Bunun biraz risk olduğunu söylüyor.
Son yıkayıcı film tarafından <laughs> fil tarafından ezildi.
<laughs>
Maaşım iyi olacak mı?
Maaşın iyi olacak mı?
Da beş bin T L sağlık sigortası
Ayda beş bin. Sigorta yok ne demek, daha iyi bir teklife ihtiyacım var.
dedim.
Neden? Şehrin en iyi kişisi benim. Aa!
Ay, yanlışa bastım.
Ne olmuş? Bunu yapmam. Tamam, varım. Güzel pazartesi görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kısa yoldan da gidebilirdik ama uzattık galiba.
Aynen.
Reklam bekleyin.
Arkadaşlar şimdi başka bir challenge'dayız. Böyle birleştiriyoruz.
Uygulamaları birbiriyle aynı şeye koymaya çalışıyoruz. Kareye.
Aynen. Böyle.
Hı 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 hı. Tamam.
Instagram, TikTok falan.
O kırmızı olan neydi?
<laughs> He, şimdi anne.
<laughs> Annem. Sakin ol anne.
Parti dedi.
Hayır okulda. Orada kim var? Azgın. Hayır hayır hayır.
Rasim.
İnek olan. Ne zaman yoldayım? Ya. Günaydın büyük olasılıkla.
Eve gelecek. Gel.
Sabah yani hayır, yoldayım diyelim. Hep bunu getiriyor ama yani kazandık bunu da.
Aynen.
Uf, bekleyin arkadaşlar.
Evet, şimdi başka bir challenge.
Kadının yüzünü temizledik.
Aynen.
Aferin bize. Ama parasını alamıyoruz.
Evet. Şimdi burada telefon kırıyoruz.
Kır kır kır. Ne alakaysa.
Çok güzel telefon kırıyoruz.
Maşallah bize. Tü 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 tü. <laughs> Ha. Heh, haydi bir çılgın. Ne demek istiyorsun? Macera ya da başka bir şey. İyi fikir. Her bir fikrim var. Haydi bir yolculuğa çıkalım. Ha, nereye? Hadi Kanada'ya gidelim. Ne dersin?
Olur.
Güzel ama bir arabam yok. O sınavcığım. Sınır onu söylemeye... Hayır. Hadi gidelim bebeğim. <laughs> Kız erkek erkeğiz ama bize bebeğim diyor. İyi böyle erkeklerden hiç hoşlanmıyorum. Berbat kusasım geliyor. Be. Devam. Ha, şimdi böyle olanlar kalacak.
Ha, şimdi
Diğerini siliyoruz.
aynen. Şimdi bunu siliyoruz.
Şu altı.
Bunu da siliyoruz.
Altta var.
Şöyle.
Evet.
Bunu da siliyoruz. Şunu da siliyoruz, şaka.
<laughs>
<laughs> Hmm, bunu da biliyorum.
Çekiyoruz. Bu basit. Ya arkadaşlar niye bize bunları <laughs> yaptırıyor onu ben anlamıyorum.
Challenge. Challenge gibi bir şey.
Merhaba.
Al yönetmen.
Ali... Bir...
<laughs> Filmde sanıyorum ya.
<laughs> bir, bir filmde oynamak istiyorum. Şerif. Haydut haydut. Korkunç gün. Hayır hayır. Hayır, ne yaptı? Bu gerçekten değil. Ettiğin bayılırım.
İyi değil.
Başka bir rol. Sarhoş. <laughs> O zaman beni rahatsız etmeyi tamam.
Adamın ismi Muhsin'miş, onu öğrendik.
<laughs> Yo hayır, bize Muhsin dedi. Sarhoş'un ismi Muhsin. Ya hayır ya. Sen niye şey olacağım diyorsun, tövbe tövbe.
Reklamlardan bıktım. Evet, şimdi selam al.
Rolü kap. Selam al.
İsmi almış.
Birini tanıyor musunuz? Filmde oynamak istiyorum. Ne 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 ne. Haydut haydut.
Şeref.
Hayır haydut.
<laughs> Korkunç kelimesi.
Konuş. Yabancılardan benden kaçıyorlar. Ha, kazandık işte.
Kazandık.
Ya niye kazandığımızda cevabını vermiyorsun da bunu gösteriyorsun bize?
Bilmem. Ha, bakın bu da şey.
Dur dur dur. Video. Evet. Arkadaşlar birleştirdik.
Bakın birleştirdik karıyla şeyi.
<laughs> Evet evet. Heh, şimdi arkadaşlar son bir iki üç bölüm daha izleyip bitirelim.
Ha, şimdi bak bunları böyle atıyorsunuz. Bunu kaldırıyoruz. Bunu çıkarıyoruz. Bunu koyuyoruz.
Abo. <laughs> Vay, telefonun içini ilk defa gördüm.
Anlaydı.
Gerçek.
Reklamlardan bıktım.
Abi de bu oyunu yükleyebilirsin. Güzel gibi gözüküyor.
Bilmem. Arkadaşlar sizce nasıl oynayalım mı bunu?
İstiyorsanız yazın. Evet bunu oynayın diye.
Aynen.
Ya da like'larınızla bunu belirtebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Oo, bence güzel böyle bir sarayım olması. <laughs>
İsmi Fetih. Hadi bakalım. Yorumlara yazın. Şöyle dur.
Reklam da yapıyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Şimdi buraya geçelim arkadaşlar.
Hey, bu oyunu tasarlayan bizi de takip et. Geçelim. Continue.
Geçilmiyor. Ha, Bora.
Merhaba.
Merhaba eski dostum. Merhaba.
Merhaba.
Bir yatırımcı arıyorum.
Bir arıyorum.
Nick.
Niçin? Bir milyon.
Bir milyon dolar değerinde bir fikrim var.
Oha! İlgili fikir ne?
Fikrine.
Suyun altına yazacak gelmez.
Suyun altına yazacak bir tükenmez kalem yapacağım. Harika bir, bir fikir.
Farklı fikir. Arkadaşlar yanlışlık yanlış bir şeye basacağız diye çok korkuyoruz. Evet biliyorum ne kadar ihtiyacım var. Kredi çekebilirim.
Kredimiz yok.
<laughs> Harika en kısa zamanda zengin olacağız. İnşallah, inşallah. Arkadaşlar biz like'lara boğulmak istiyoruz. Lütfen.
Hayır, çocuk uyuyor, çocuk uyuyor. Çabuk çabuk bas şunu, durdur.
Geçtik.
Dede.
Hepsi buradan alışveriş yapmaya gidiyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, eğer yani bilmiyorum. Neyse çık.
Alo.
Allah dur.
Yine bir challenge ile karşınızdayız.
Aa altı bu altı. Evet kesin. Şaka şaka beş. <laughs> altıya niye basıyorsun?
<laughs>
Şaka şaka arkadaşlar beş.
beş,
on on on. Bu sayıları görünce direkt on yazıyorsunuz.
on üç.
on üç. sıfır atıyorsunuz, yerine üç getiriyorsunuz. Bu kadar. İlkokuldan merhaba.
Evet arkadaşlar, burada artık duralım. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Öpüyoruz.